Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün arkadaşlar Rocket League oynuyoruz. O zaman hemen maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Yani bundan önce video çekmeye çalıştım ama aşırı kötü takım geldi. Yani full nitro topu tutamamaktan başlayın. Sayın yani. Şöyle bir gol atalım. Ha, güzel. Yani full nitro gol atamıyorlar. Golümü engelliyorlar. Ee, onun haricinde topu tutacağım bana çarpıyorlar. Bumplıyorlar yani. Baya baya kötü takım geldi. İnşallah bu video çıkar. Yani bilmiyorum abi, bu Rocket League eşleştirme sistemi bir garip yani. Bir değişik ilerliyor. Rocket League'in eşleştirme sistemi. Kickoff'u da aldık bu arada. Unranked'ım şu an arkadaşlar. Ama yapmayın, yedik mi gene? Vallahi yedik ya. Yapmayın abi ya. Gözünüzü seveyim ya. Şu golü nasıl yersiniz ya? Full nitro uçtu uç uçta bak ya. Artık yenisen mi atacağım bu videoya. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Aa, nitroyu aldı. Abi tüm nitroları aldı ama engelledim de bizim takım gelseniz mi artık bir? Bir, bir işe yarayacak mısınız sonunda yani? Bırak şu nitroyu bana bırak. Heh. Stop ettirdik de topu. Vur. Ya abi sen nasıl bir gerizekalısın ya? Harbi diyorum gerizekalı ya. O topa bile vuramıyor arkadaş. Ben anlamıyorum ki. Tamam vur. Vuramıyor, gene vuramıyor. Bu adamda misleme sıkıntısı var. Aha golü attık. Vallahi şansa bala attık golü yani. Öyle söyleyeyim. Yoksa bizim takım hiç iyi oynamıyor. Adamlar adamlar kötü olduğu için attık bence bu golü. Üçlü takım bu arada, adamlar tehlikeliler yani, konuşarak oynarlar. Biz üçlü takım da değiliz ama bakalım inşallah kazanırız. Tamam, aldık kickoff'u, vur. Tamam ben de. Aa, vuramadım. Güzel. Sakin. Ama bırak topu artık bana ya. Bırak da bir şeyler yapayım hani. Aha bumpladım.
Vur gelişine. Şöyle sektirdim gelir diye biri. O da attı. Üstümden aşırttı. Şöyle vuralım, uzaklaştıralım. Aa, o vuruşu yapamadım. Tamam, vur gel geriden. Sen vur. Tamam, kurtardı. Allah, bizim adamı vurdum yanlışlıkla. Tamam, bende sıkıntı yok ya. Bende bende. Hatamı telafi ettim. Ama onu vuramadım. Ne iyi ki vuramamışım gerçi. Vursam rakibe pas gidecekti. Ama işte önümden çekil işte. Bir topla bir şeyler yapayım. Kurtardık, güzel. Koşun koşun koşun, ileri koşun. Ya vallahi Ramazan olmasa söverim. Vallahi Ramazan olmasa söverim. Video video dinlemem. Golümü engelledi ya. Abi adam net golümü engelliyor ya. Sonra yorumlarda bana kızıyorlar. Ben ne yapayım? Adam golümü engelliyor ya. Bunun ötesi mi var yani? Topa koş bari. O ona da vuramadı kimse. İnşallah kazanırız bari. O, o golü atsak bence maç bizdeydi ama kırılma anı oydu maçın. O bumplıyorlar beni artık. Tamam. Bir dakika dayanmamız lazım. Nitronuz var. Biraz da siz koşun arkadaş. Ben mi koşacağım hep topa? Da o golü nasıl engellersin sen ya? Net goldü. Yazık oldu. Gol gitti. Ya bir bencillik var takımda. Böyle her topa vurmak istiyorlar. Sadece gol atmak istiyorlar. Bana çarptı. Vursana topa. Bana çarptı işte ya. Yok abi. Bu takımla nasıl kazandık ben inanamıyorum yani. Kazanacak mıyız gerçi? O da muamma ama kazanırsak yani bu takımla kazandığımızda şükredelim bence.
Yiyeceğiz gibi. Tamam, nitro alayım şuradan. Sakin oynayalım. Tamam. Bitti maç. O zaman arkadaşlar ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Umarım kazanırız. İlk maç yani takım bayağı kötüydü. Ama kazanmasını bildik. Zor bir gol çıkardık orada. Bir tane de golümüzü yediler bence. Engellediler yani. Aha, orta geldi. Adam kendi kendine orta açtı. Vur oğlum. Aferin. Geçen maçki takım olsa ona da vuramazdı. Ben söyleyeyim yani. Net söylüyorum. Bizim adam en azından takip etti, vurdu. bir sıfır öndeyiz. Güzel. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok. Aa, çok uçtuk. Kurtardım. Tamam, ben engelleyeceğim onu. Hayır, vuramadım. Aa, Allah'tan gol olmadı. Koşalım hemen topa. Şöyle sektirdim. De bizim takım nitrosu yok gerçi, bir şey diyemeyeceğim. Aha, bomboş alan. Buradan güzel bir orta açarsak diyecektim. Bumpladılar. Aa, geldi orta. Ah be. Tamam lan. O da olmadı. Şöyle sektirdim sana doğru. Oo, güzel patlattı bizim adam. Güzel çalım. At artık. Tamam. Güzel. Yani bu takım biraz daha dengeli oynuyor. Hani nitrosu olunca en azından bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ee, o yüzden güzel. Ama şimdi erkin nazar değdirmeyelim takıma. Şimdi kötü mötü oynarlar. O yüzden çok da bir şey övmek istemiyorum. Sonra başımıza gelmeye <laughs> kalmıyor. Şöyle uzaklaştıralım. Hop, şöyle bitirelim. Harika pas diyelim. Güzel attı. Güzel bırakmış ya. Bana dokunmak kaldı sadece. Gerçi üç sıfırdan çok maç verdiğimizi de hatırlıyorum ben. Şöyle bir vuralım. Gol olur mu? Ah be, gol olsa çok güzel olurdu ha. Da adamlar geliyor. Vuracak. Lan çarpma bana. Ha.
Oo, kale bomboş. Kale bomboş. Nitrom da yok. Nitro'yu almaya gitsek de yetişemeyecektim. Bu direkt takıma yazar ya. Bizim yani komple bize yazar yani. Tüm üçümüze. Çünkü çok açıldık. Nitromuz da yoktu. Adamlar da kolay bir gol buldu. Güzel. Bana da dokunmak kaldı. Hater'lık yaptık. İkimiz aynı topa çıkmasak diyecektim ama adam bana çarptı. Nitrosu yok bizim. Bu Reis Berisha fena oynamıyor aslında. Oğlum bizim adam niye hep bana çarpıyor? Aa, olmadı. Açık kapalıydı baya. Tamam, engelledik. iki dakika dayansak yeter ya. Vuramadık. Bizim hatamız bu da. Gol olursa. Tamam, güzel. Güzel. Aa, vuramadık. Ama soktuk içeri en sonunda topu. beş bir, güzel. Şurada vurabilsem güzel bir gol atabilirdim. Vuramadım. Misledik. Ama devamında hatamızı telafi edip golü attık. Güzel, beş bir. Şöyle bir vuralım. Aşırtma. Aa, top sekti. Oo, nasıl gol olmadı o? Ha, gol oldu. Ben direkt kaleye gidince gol olur diye düşündüm o. Top bayağı bir yukarı çıktı. Vurduk sonra direkten sekten Reis Berisha tamamladı. dört gol iki asistle oynuyoruz. Adamlar F F de vermiyor. İstikrarlılar yani. İlginç. Aa, bir gol daha attık. yedi bir oldu. Tarihi fark derim ben buna. Adamlar tek kişi kaldı bu arada ya.
Adam tek kişi kaldı ve <laughs> maçtan çıktılar hepsi. Ceza ya Rocket League'in ceza sistemi de mesela karşı takım olsun, bizim takım olsun. Hani maçtan çıkınca çok e, böyle yaptırım uygulayamıyorlar bence. Hani biraz daha hani daha ağır cezalar olsa insanlar oyundan çıkmayabilir bence. Benim kişisel görüşüm. Tamamla reis Perişan. Evet, kendi kendimize oynuyoruz. Ortaya açayım. Oo, ona nasıl vuramadın sen? Bizim adam benim golümü engelliyor. Daha fazla gol atma diyor. Yani süreyi eritsek kendi kalemize atmayalım ha. La oğlum kendi kalemize niye atıyor? sekiz iki yaptılar ya. İnanılmaz. Şu adamla çıksana maç bitse ya. beş gol iki asistle oynuyoruz. Prime Barcelona gibi oynadık. Adamlar da kötüydü ama. Bıraktım. Buraları keserim yüksek ihtimal. Kesmeye de bilirim bilmiyorum ama. dokuz iki tarihi fark geldi. Açtım ortaya, vur oğlum. Hop. Bedava istatistik kasıyoruz. ona iki oldu. Güzel, ikinci maçtan da galibiyetle ayrıldık da adamlar F F vermedi, çıktı oyundan direkt. Ben onu çözemedim. bin yirmi iki puan yapmışız. İnanılmaz.
Maç da bitti. O zaman arkadaşlar üçüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçtik. Umarım kazanırız. Şu an Unranked'larda iki mağlubiyet, iki galibiyetim var. Ah be, kaleyi tuttursam goldü bence. Kaleyi tutturamadık. Olsun, atarız gene. Şuradan nitroyu alalım. Oo, bizim adam tek başına attı. Aferin. Güzel vuruş diyelim. Güzel vurdu. Gol patlaması da güzelmiş. Sıyrıldım adamdan. Hop, golümüzü attık. Çok güzel, iki sıfır. Güzel kurtaramamış. Gollerimize devam ediyoruz. İstatistik kasıyoruz bayağı bir. De kick-off'a arkadan gelseniz ölür müsünüz yani? Bir an terse kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım. Vurduk. Ama gol olmaz. Nitrom yok. En fazla o kadar uçabilirdim. Kızmayın o yüzden. Şuradan bir nitro alalım biz. Tamam, güzel. Aa, nitro kalmadı. Bizim adam nitrosu varken nitroyu mu aldı, ben mi yanlış gördüm? Birini bumpladım. Şu nitroyu bana bırakın bari. Ha. Aa, vuramadım ya. Çok kötü. Bu da benim hatam. Yok, bizim adam. Bizim hatamız. Kurtaralım şöyle. Tut orada. Güzel. Oyun sanki biraz donuyor gibi ya. Ben de oyun niyeyse bir donuyor. Çözemedim. Oo. Güzel kurtardı da ben de bir oyun dondu demin biraz.
Şu an yüz F P S'lerde gözüküyor. Şöyle uzaklaştıralım. iki sıfıra yazsak aslında kazanırız ya. De benim F P S'im niye düşüyor, ben onu çözemedim şu an. F P S aşırı derece düşüyor. Güzel. Tamam. Şöyle vuralım. Şu an ben F P S'e takıldım ya. Asist geldi mi? Geldi. F P S niyeyse normalde yüz kırk dörtlerde, şimdi yüz otuzlara falan indi. yüz yirmi, yüz on gidiyor yani, anlamadım. O B S açık acaba ondan mı diyeceğim de bilmiyorum. Sunucularda bir sorun olabilir. Normalde bu kadar çünkü az F P S almıyordum oyunda. Tamam güzel, bizim adam vurdu. Devam etseydi keşke. Etmedi. Tamam. Fark etmez. Oo, üstümden aşırttı. Nitrom da yok. Gol oldu mu? Olmadı. Kurtardı bizim adam. Helal. Şöyle vurduk da. Güzel bir vuruş olmadı. Patlattık birini. Ah be, nitroyu alamadık. Aa, istediğimi yapamadım. Ah be. Ah olsun, gol. Gol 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 gol. Güzel, dört sıfır. Karşı takım iyice dağıldı. Biri çıktı hatta karşı takımdan. Ha, maç da bitmiş. O zaman arkadaşlar bölümün son maçı, dördüncü maça geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü ve bölümün son maçına geçtik. Umarım dörtte dört de kapatırız günü. Aa, olmadı bu. Nitrom da yoktu. Bizim adam nitro almaya gitmese belki kurtarırmış. Nitrom da yoktu. Yani zıpladım ama kurtaramadım. Maalesef.
Vurmasa daha iyiydi sanki. Aa, istediğimi yapamadım. Şu nitroyu da alamadık. Aha. Üçüncü adam vurur diye öyle bir şey yaptım da olmadı. Tamamla. Güzel. İndirdim topu ama tamamlamasını bekledim takımın. Orada bir bana çarptı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, biri çarpmış, beni düzeltmiş. Güzel şans golü attık vallahi. Yani doğruya doğru şansla attık bu golü. Güzel. Kickoff'da aldık. Oo, sektiremedim. Benim hatam, benim hatam. Sektiremedim. Çıkamadım topa. Top çok ters geldi. Topu köşeye atmaya çalıştım. Yani topu köşeye atayım dedim ama yanlışlıkla bizim kaleye attık. Bakalım, benim hatamdan yedik golü. Tamam, bıraktım bizim adamın önüne. Aa, bıraksa bana vuracaktım. Güzel. Engelledik, güzel. Güzel. Değil, bir, bir sayı gerideyiz. Tamam, kurtarışımızı yaptık. Ama siz de nitroları alıyorsunuz, bari vurun şu topları ha. Tamam, ben hata yapmış olabilirim de yani. Atabiliriz bence ya. Aa, nitrom yok ki işte. Nitrosuz çok sıkıntı. Tak, yani nitroları takım alıyor. Ve o yüzden bir şey yapamıyoruz. Oo, güzel vurdu bu sefer. Şöyle aşırttım. Ya vur. Abi yapma ya. O kaçar mı? O kaçmaz. Gene nitrom yok. Gene yükselemedim topa. Şuradan bir nitro alayım artık. Ha. Aha, bu atak golü olabilir bak. Çok güzel be. Harikasın. Güzel vuruş diyelim. Takımı gaza getirelim. I am Jose Mourinho. <laughs> Onun gibi. Psikolojik üstünlüğü alalım elimize.
Oo. Tamam, vurdum. Aa, o nitroyu nasıl ıskalarım ya? Aha. Tuttu valla. Bunu tutamaz ama. Güzel, golü attık, üç iki öne geçtik. iki gol bir kurtarışla oynuyoruz. Güzel, aldık kickoff'u. Aa. Aha, nitroyu almadı. Nitroyu görmedim o. Şuradan nitroyu alıp. Hop, Ronaldo gibi röveşataya kalktık. Olmadı. Gol yemek de. Aha, son anda dokundum. Vallahi yiyorduk arkadaşlar. Son anda dokundum. Oo, çarpıştık bizim adamla. Güzel. Al al nitroyu al. Git. Şuradaki nitroyu da ben alayım. Ama takım yapma. O topa vuramadınız mı cidden? Aha, bumpladılar beni. Çıkamadım. Şöyle alayım topu ben. Şöyle de bir ortamı bıraktım. Kaleye gitti direkt. Bu nasıl bir ortam? Aha. Vur. Oo, kötü vurdu. Tamam, bir dakika var ya. Bir dakika dayansak yeterli arkadaşlar. Hayır. Oy. Son anda. Vurun artık. Uzaklaştıralım. Çok da bizim takım da açılmak istemiyor. Son dakikalar çünkü üç iki öndeyiz. Patlattık da topa vuramadık. kırk saniye var. Hadi oğlum. dörtte dörtte kapatalım bölümü. Ah be, keşke içeri gitseydim de korkuyorum arkadaşlar gol yeriz diye. İçeri gidemiyorum o yüzden. Oo, güzel. Tamam, vurdum. Ucuyla da olsa vurdum. Hemen defansa. Allah. Destansı kurtarış. Gole gidiyordu lan. Adamın şansa bak. Vallahi ipten aldım takımı ha. Vurdum. Takımı ipten aldım valla. Kimse kusura bakmasın, ego yapmıyor ama. Güzel maçı da kazandık. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.